Kripto para ne? Bilgisayar oyunu gibi bir şey mi? Ya da ne bileyim işte bu bizim telefonlardaki uygulama gibi bir şey mi? Oytunes'ten başlayalım.
Evet. Şöyle basit bir tarif yapalım. Zaten detaylarına program uzun.
Hı hı. Hı hı.
Teker teker girecek, gireceğiz. Kriptolojik olarak şifrelenmiş, ekseriyetle, bunun altını çiziyorum.
Hı hı.
Ekseriyetle merkeziyetsiz yapıda çalışan dijital varlıklar olarak özetleyebiliriz. Niye ekseriyetle diyorum? Çünkü kripto paraların da kendi içerisinde merkezi yapıda çalışan platformları var. Yani onlara ayrı bir parantez açmak gerekiyor ki bu da ayrı bir tartışma konusudur zaten. Bunlar gerçekten kripto para mı değil mi? Benim kendi fikrim bir varlığın gerçekten kripto para niteliği taşıyabilmesi için felsefi olarak, çünkü bunun bir felsefesi var, bir mantığı var, bir cyberpunk akımı var.
Hı hı.
Merkeziyetsiz bir yapıda olması gerekiyor. O yüzden ben kripto para tanımını merkeziyetsizliğin altını çizerek yapıyorum.
Evet. Bir ülke ya da bir kişiye bağımlı olmayacak.
Zaten çıkış mantığı bu. Yani
Ama şu anda mesela değiş, yani bir değişiklik de görüyoruz. Ee, hani program öncesinde devletler giriyor çıkıyor.
Devletler giriyor çünkü işin içine giriyor.
Şimdi mesela bizim Merkez Bankası'nın e, işte e, çalışmasını yaptığı kripto para bir devlete ait. Bunun gibi birçok örnek de var dünyada.
tabii orada şunu söylemek lazım. Dijital paralarla kripto paraları birbirine karıştırmamak lazım.
Hı hı.
Yani burada dijital para anlamında dünyada hı hı. önü çeken devlet Çin. Yani hı hı. Şubat'taki kış olimpiyatlarıyla beraber orada çok önemli adımların atıldığını hep beraber göreceğiz. Ama bu devletlerin çıkartacağı dijital paralar kripto para değil. Deminki söylediğim konuya geri geliyoruz. Hı hı. Burada merkeziyetsiz bir yapının olması gerekiyor. Yani devletlerin hı hı. çıkartacağı dijital paralar tamamıyla merkezi bir yapıda.
Hı hı.
Merkez bankalarının kontrolünde, arzlarının merkez bankaları tarafından kısıtlanabileceği veya yükseltilebileceği dijital varlıklar. Yani aslında bunlar hı hı. kripto para sınıfına girmiyorlar.
Kripto para sınıfına girmiyorlar. Şimdi burayı anladık.
Dijital para olsalar da
Dijital varlık
Ya,
girmiyorlar.
sınıfına giriyor.
peki yani yarın bir şey olduğunda yani bir, bir, artık sistem değişir, yazılım değişir, dünya değişebilir. Ee, bu dijital paralarla kripto paraları hadi bakalım birleştiriyoruz. Bundan sonra böyle çalışacağız denir mi? Böyle bir şey mümkün mü?
Şimdi diyebilirsiniz, şimdi Oytun Bey'in söylediği güzel bir şey var. Teknik olarak kripto para özelliklerini taşıyor olabilir. Ama belirleyici unsur burada merkezi gayri merkezi oluyor olması.
Hı hı.
Şimdi Bitcoin neden bu kadar değerli? Birincisi sınırlı bir arzının olması.
Hı hı.
Yani bugün doları Amerika normal sanki bir çıktıdan, yazıcıdan bir şeyler çıkartıyormuş gibi çıkart para basabiliyor. Hı hı. Ve bir üst sınırı yok bunun. Ama dolar rezerv para olduğu için şu anda bunu kamufle edebiliyor. Yani dolar bastığı zaman bir enflasyon oluşmuyor dünyada veya değeri düşmüyor. Her ne kadar Amerika'da şu anda bir enflasyon olsa da E, ama Bitcoin gibi arzı sınırlı paralar e, kimsenin kontrolünde olmadığı için ve siz bunu, şu örneği vermek istiyorum. Şimdi yine dijital para diyoruz, elektronik para diyoruz, hı hı. sanal para diyoruz, hı hı. kripto para diyoruz. Aslında bunlar özünde çok üst üste binse de farklı şeyler. Şimdi biz aslında hemen hemen her ülkede elektronik para var. Yani biz şu anda bir bankanın mobil şubesine girdiğimiz zaman hı hı. E, orada belli sayılar görüyoruz değil mi? Bakiyemizi görüyoruz, işte on bin lira görüyoruz. Hı hı. Şimdi bu elle tuttuğumuz bir para değil. Belki hiçbir zaman elle tutacağımız bir para değil. Maaşımız geliyor ve olduğu gibi dağılıyor. Değil mi? Çoğu zaman ay başında. Bu aslında elektronik para. Dokunduğumuz bir şey değil. Fiziksel bir para değil. Kripto para da aslında baktığınız zaman bu anlamda benzerlikler gösteriyor. Ama burada şöyle bir ayrım var. Normalde şu anda benim cüzdanımdaki para benim param. E, kimsenin dokunabildiği bir şey değil, takip edebildiği bir şey değil. Sahipliği bende, cüzdanımda. Hı hı. Ama elektronik para böyle değil. Bankada duruyor ve bankada siz buna aslında e, bankanın size verdiği bir taahhütmüş gibi bakmak lazım.
Yani banka sana bu parayı vereceğim diye bir taahhütte bulunuyor değil mi?
Hat çok güzel. Evet.
Böyle, böyle bakmak lazım.
Hatta birkaç ay önce, iki veya üç ay önce yine Türkiye'nin büyük bankalarından biri kırk sekiz saat hizmet veremedi. Hı hı. Ve paralarımıza dokunamadık. Değil mi? Aslında hani bu para bizim olmalıydı ve istediğimiz zaman dokunuyor olmalıydık. Hı. Ama dokunamadık. Sonuçta bizim değil o zaman aslında.
Ama orada bir arıza mesela yaşanmıştı.
Şimdi bunun olması yetiyor ama.
Yani şey gibi değil. Kriz, krizdeki gibi değil. O Türk Bank krizindeki gibi değil.
Çok doğru. iki bin bir krizi gibi değil ama e, teknik olarak hani farkını bir ayırmak istiyorum. Şimdi kripto para ise böyle değil. Kripto paranızı siz kendi cüzdanınızda e, kimsenin size bir merkezi sunucu olmadan veya sizi bloke edemeden, engel koyamadan kullanabildiğimiz bir yapısı var.
Hı hı.
O yüzden e, kripto paranın ana ayrımlarından bir tanesi de bu. Yani ben gerçekten kendi cebimde o parayı taşıyabiliyorum. E, sunucunun işte bir offline olması, bir teknik hata olmasının çok da önemi yok. Çünkü binlerce sunucu var ortada. Bir tane bankanın, işte iki tane bankanın sunucusu değil.